Arkadaşlar merhaba. Orijinal Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün diziler konusuna başlıyoruz. Dizilerin ilk testiyle başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk kazanımlarla öğreten testler biraz daha konu pekiştirmeye yönelik dizi tanımı, dizilerde işte değer verme vesaire gibi ya da indirgemeli dizi tarzında arkadaşlar dizilerin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi arkadaşlar birincisi, aşağıdakilerden hangisi bir gerçek sayı dizisi belirtir demiş. Ya burada arkadaşlar bir kere gerçek sayı dizisi biliyorsunuz diziler fonksiyonların özel halidir. Yani bunu özel yapan şey de aslında tanım kümesinin pozitif sayılardan R'ye olması. Yani n artıdan R'ye doğru giderse biz buna dizi diyorduk. Şimdi eğer burada n artı derken yani sıfır haricindeki pozitif sayılardan bahsediyorum aslında. Bunu yani tanım kümesinde herhangi bir elemanın boşta kalmaması lazım değil mi? Yani mesela biz 1 versek de 2 versek de 3 versek de illaki bir karşılığının olması lazım. Eğer karşılığı olmuyorsa yani mesela hocam 4'ü verdik ama 4 bir yere gitmedi dersek bu fonksiyon olmaz. Dizilerde fonksiyonların özel bir hali olduğuna göre arkadaşlar dolayısıyla bu bir dizi belirtmez. Yani bizim tanım kümesinde boşta kalacak eleman bulmamız lazım ya da boşta eleman kalmıyorsa dizidir diyeceğiz. Ne demek istiyorsun hocam? Şimdi bak ilk seçeneğimize baktığımız zaman burada arkadaşlar bütün değerleri verebilirsiniz. Bak 1, 2 verebilirsiniz ama 3'ü veremezsiniz. Çünkü 3'ü verdiğiniz anda payda kaç yapacaktır? 0. Paydanın 0 olması demek tanımsızlık demektir. Yani arkadaşlar 3 açıkta kaldı. Tanım kümesinde bir tane bile eleman açıkta kalıyorsa bu bir fonksiyon olmaz. Dolayısıyla bu bir dizi değildir. Bu gitti. Geldim bu tarafa. Şimdi dikkat ederseniz burada da derecesi tek olan da içerisi her şey olabiliyordu. Yani burası bütün reel sayılar olabilir. Burada hiçbir sıkıntı yok. Yani burada bizi tanımsız yapacak bir değer yok. Hocam payda da tanımsız yapacak eksi 5 var. Doğru. Ama eksi 5 sayısını ben tanım kümesi içerisinde kullanıyor muyum arkadaşlar burada? Hayır, burada kullanmıyoruz. Ya burada zaten eksi 5 diye bir eleman yok ki. Pozitif doğal sayılar dedik. Hani 1, 2, 3, 4, 5. Yani eksi 5 burada tanımsız yapıyor ama eksi 5 diye benim tanım kümemde öyle bir eleman yok. O yüzden o da benim işime yaramadı. Ama burada derecesi çift olan ifadelerin kökün içi çiftse içerisi biliyorsunuz ki sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorundaydı. Yani bu köklü ifadenin tanımlı olması için geçerli bir şey. O halde 3 eksi n ifade sıfırdan büyük ya da eşit olacak şekilde n buradan ne olabilir arkadaşlar? 3 olabilir. Yani 0 olması için. Ya da 1 olabilir, 2 olabilir. Ama arkadaşlar atıyorum 4 olabilir mi? 4 olamaz. Çünkü sen buraya 4 verdiğin zaman burayı negatif yapar. Demek ki bizim 4 hatta 4'ten sonraki bütün elemanlar açıkta kalacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bu da buradan dolayı bir dizi belirtmez. Bu da gitti. Yani tanımsız yapacak herhangi bir nokta bakıyorum. Ya payda da arıyorum ya kökün derecesi çiftse kökün içinde arıyorum. Ona göre bütün seçenekleri irdeleyeceğiz. Mesela C seçeneğine geldiğim zaman arkadaşlar tamam.
Bakın direkt kökün derecesi çift olduğu için köke 1 verebilir miyim? Yani şu tanım kümesindeki bir elemanın bir karşılığı var mı? Yok. Çünkü ben oraya 1 verdiğim zaman kökün içindeki ifade eksi 3 yapacaktır. Eksi 3 bizim için arkadaşlar tanımsızdır. Doğru mudur? Reel sayılarda bir karşılığı yoktur. Dolayısıyla bu da gitti. Sadece bir tane aksi örnek vermemiz, bir tane aksi örnek belirtmemiz bizim için yeterli olacaktır. Geldim bu tarafa. Yine burada eksi 3 paydayı 0 yapıyor ama zaten ben eksi 3'ü kullanmıyorum. O yüzden paydayla alakalı bir problemim yok. Peki üst tarafı tanımsız yapabilecek bir eleman var mı? Yok. Çünkü o polinom tarzında verilen bir ifade arkadaşlar orayı tanımsız yapamayız. Dolayısıyla bu da bu herhangi bir şekilde arkadaşlar tanımsızlık içermediği için bu bir dizi belirtir. Mesela alttakine de bakalım, neden dizi olmadığına bakalım. Bir kere logaritmada arkadaşlar şu gördüğünüz kısmın, yani logaritmanın iç kısmından bahsediyorum. Pardon, hepsini aldık, yanlış aldık. Şunu sildim hemen. Şuradan bahsediyorum. N-4 ifadesinin sıfırdan büyük olması lazım değil mi? Ama ben 1 verdiğim zaman sıfırdan büyük oluyor mu? Yok. Çünkü benim tanım kümemde 1 diye bir eleman var sonuçta. 1'in karşılığı yok. Hatta 2'nin de yok, 3'ün de yok, 4'ün de yok. Ayrı. Ama biz bir tane bile aksi örnek verdiğimiz için bu da bir dizi belirtmez. Umarım arkadaşlar dizinin en azından tanımını genel hatlarıyla vermiş olduk. Burası anlaşılmıştır. Haydi geçelim ikinci örneğimize. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bir gerçek sayı dizisi olduğunu, gerçek sayı dizisinin genel terimi olabilir. Yine tanımlı ya da tanımsızlık muhabbetine bakacağız. Birincisi arkadaşlar mesela ben logaritma fonksiyonunda taban 1 olabilir mi? Mesela n'e 1 verebilir miyim? Sonuçta ben pozitif doğal sayılardaki bütün elemanlara bakmam lazım değil mi? Bu buradan r'ye gidiyordu. Yani 1, 2, 3 hepsini vermek lazım ama ben burada 1'i veremiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki logaritmada taban 1'den farklı olmak zorunda. Yani buralar sıfırdan büyük, buralar sıfırdan büyük ama taban için ayrıca da 1'den farklı olması gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla bu bir dizi belirtmez. Bu gitti. Geldim bu tarafa, sinüste tanımsız yapacak herhangi bir şey yok herhalde. Ama mesela şu seçenekleri eleyeyim. Direkt D seçeneğinde 1 verdiğim zaman kökün içi eksi 2 yapıyor. Bu bir tanımsızdır. Tanjantta mesela, tanjantta arkadaşlar aslında tanjantın tanımsız olduğu değerler vardır. Çünkü tanjant demek, bak şuraya yazalım. Tanjant x demek sin x bölü cos x demektir. Dolayısıyla kosinüsü tanımsız yapan değer, yani paydayı sıfır yapan değer tanjantı da tanımsız yapacaktır. Peki kosinüsün hangi değeri sıfırdı? Kosinüsün 90 değeri sıfırdı. Dolayısıyla ben burada n'e 60 verirsem, yani şu elemanlar içinden 60'ın karşılığı nedir diye sorduğumda arkadaşlar burada tanjant 90 olur ve tanjant 90 tanımsızdır. Dolayısıyla bu da gitti. Bunu da eledim. Şu alt kısımda ise 7 verdiğim zaman direkt burayı 0 yapan değerin 7 olduğunu görebiliyorsunuz. 3 kere 7 21. 21'den çıkarttığım zaman 0 yapacak. Dolayısıyla o da oradan dolayı tanımsızdır. Yani arkadaşlar B seçeneğinde herhangi bir problem yoktur. O bir dizinin genel terimi olabilir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim 3. örneğimize. Dizisinin ikinci terimi kaçtır?
Yani bize sorduğu soru A2 arkadaşlar. Hemen ben n yerine 2 yazarsam, n gördüğüm yerine 2 yazarsam eksi 6 artı 1 bölü diyorum. 2 artı 5. Dolayısıyla burası eksi 5 bölü 7'ye eşittir. O da E seçeneğidir. Geçtim dördüncü sorumuza. Kaçıncı terim 2'dir? Yani n'e ne verirsem 2 olur demiş. Ben bu fonksiyonu n'e ne verirsem 2 olur. Aldım 2'ye eşitledim. Buradan paydasına 1 yazıp içler dışarı yaparsam 3n eksi 2 eşittir diyorum. 2n artı 4'e. Bunu bu tarafa atarsam n, bunu bu tarafa atarsam 6. Demek ki dizinin 6. terimi arkadaşlar 2'ye eşitmiş deriz. Geçtim burayı da hemen 5. örneğimize bakalım. Şimdi dizisinin 5. terimi 2. teriminin kaç kattır? Yani A5'in arkadaşlar A2'nin kaç katı olduğunu soruyor bize. Şimdi A5'i bulmak için n yerine ne yazmam lazım? 5. O halde yazdım. Logaritma diyorum. 3 tabanında 2 kere 5 10, 1 çıktığı zaman 9. Bura zaten 3'ün karesi olduğu için arkadaşlar bu 2'ye eşittir. Direkt yazdım. Diğerine 2 vermem lazım. Hemen şurayı sildim. Bu sefer de en gördüğüm yere 2 yazmak istiyorum. Bu da logaritma 3 tabanında 2 kere 2 4. 4'ten 1 çıktığı zaman 3. 3 tabanında 3 1'dir. Bu bunun kaç katıdır? Zaten dikkat ederseniz o onun 2 katına eşittir deriz. Hemen geçelim 6. örneğimize. Dizisinin ilk 3 teriminin toplamını sormuş. Yani sorduğu soru A1 artı A2 artı A3 nedir'i soruyor aslında bize. Arkadaşlar N1 yani bir tek sayı mıdır? Evet. N tek ya da çift olma durumuna göre bakıyoruz. O zaman yukarıdakini kullanıyorum. Buraya 1 yazarsam burası 1 faktöriyel yani 1'dir artı. N 2'ymiş, çiftmiş yani. Çiftse alttaki kısmı kullanmam lazım. Buraya 2 yazdığım zaman 2 bölü 2'den burada 1 gelecektir. Artı diyorum. 3, 3 tek sayısı olduğu için 3'ü buraya yazıyoruz. 3 faktöriyel. Bunları yazdım. 1 faktöriyel 1 artı 1. 3 faktöriyel zaten 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6'dır. Bunları topladığım zaman da 8 gelecek. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geçtim hemen 7. örneğimize. Dizisinin terimlerinden bir tanesi 30 olduğuna göre dizinin bundan sonra gelen terimi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar dizinin hangi terimi 30'dur? Önce onu bulalım. Yani ben buraya 30 yazarsam yani n'e ne verirsem 30 olur diye soruyorum. Hemen bunu çözelim. N kare eksi n 30'u bu tarafa gönderirsem eksi 30 eşittir 0 diyorum. Buradan n değerini bulalım. N'e n diye ayırdım. Eksi 6'ya artı 5. Çarpınca burayı toplayınca ortayı veriyor. Dolayısıyla n değerlerinden bir tanesi burada 6'dır. Bir tanesi de eksi 5'tir. Tabi dizilerde işlem yaptığım için pozitif doğal sayılar olması gerektiğini söylemiştim. Yani arkadaşlar burada eksi 5'i zaten kullanamazsınız. O halde bu dizinin 6. terimi yani n eşittir 6 için bu 30'a eşitmiş. 6. terim 30 olduğu için bakın 6. terim 30 olduğu için arkadaşlar bundan bir sonraki terimi soruyor bana. Yani A7'yi soruyor. O zaman n gördüğüm yere ne yazmam lazım? Götürüp 7 yazmam lazım. Yazalım. 7'nin karesi eksi 7'den 49 eksi 7 yani 42 yapacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim arkadaşlar 8. örneğimize.
Dizisinin 8. terimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, dizisinin 8. teriminde genelde öğrenciler şöyle yapıyor. Hocam diyor bak ben buraya 8 yazdım. 4 kere 8 32. 1 çıkarttığım zaman 31 gelecek. Seçeneklerde olsa da muhtemelen işaretlenme olasılığı da çok yüksek oluyor. İyi ki seçenekler de yok. Ne yapacağız hocam bunu biz? Arkadaşlar bu dizi AN eşittir 4n eksi 1 diye tanımlanmamış dikkat ederseniz. Eğer böyle tanımlansaydı 8. terimi 31'di. Evet, hiçbir problem yoktu. Yani A8 nedir? 31'dir. Onda bir problem yok ama bu dizi toplam şeklinde tanımlamış. Dolayısıyla farklı olması lazım. Yani toplam şeklinde tanımlandığı için benim en son toplaya toplaya 31'e kadar gitmem lazım. Yani sırf A8'i bulmak için 3 artı 7 artı 11 artı nokta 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 31'e kadar gitmem lazım işte. Peki buranın hemen toplamını bulalım beraber. Şurası kaçar kaçar artıyor? Dörder dörder artıyor. Doğru mudur? Yani arkadaşlar artış miktarımız 4. Önce terim sayısını bulalım. Terim sayısı şöyle ki son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Hatırlıyorsunuz herhalde bunu. Buradan bunu çıkarttığım zaman kaç yapacak? 31'den 8 çıktı 28. 3 çıktı 8, 28 bölü 4 diyorum artı 1. Yani 7 artı 1'den 8. Zaten 8 tane terim, aslında 8 terim sorduğu için aslında 8 terim vardır. Direkt terim sayısına 8 desek daha kolay olurdu aslında. Neyse. Bu terimlerin toplamını bulmak için de ortanca terim ile terim sayısını çarpıyorum. Ortanca terimle terim sayısını çarpıyorum. Ortanca terim son terimle ilk terimin toplamının yarısı demektir. Zaten terim sayısında kaç bulduk? 8. O halde arkadaşlar bakın 31 ile 3'ü topladığım zaman 34. 34'ü 2'ye böldüğümde 17. 17 ile 8'i çarptığımızda da 6, 136 gelmesi lazım. Cevabımız D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim arkadaşlar hemen arka taraf 9. sorumuza. Dizisinin genel terimi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bu dizinin genel terimini bulmak istiyorsanız bakın artış miktarına bakın ilk olarak. Kaçar kaçar artıyor bu. Her seferinde beşer beşer artıyor. O zaman diyeceksiniz ki kesinlikle 5n ile başlamak zorundadır. Yani kesinlikle 5n ile başlamak zorunda. Fakat yanına yöresine ne ekleyeceğiz şimdi? Bak 5n eksi 2 ekleyecekmişiz zaten, cevap D'nizde de gözüküyor ama onu da şöyle bulursunuz. Bu dizinin birinci terimi 3 olduğu için n yerine ben 1 yazdığımda 5 oluyor. Ama bunun ne olması lazım? 3 olması lazım. Çünkü birinci terimi 3. O halde 2 çıkartırsam arkadaşlar 5n eksi 2 olacaktır. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçtim 10. soruya. AN dizisinde olduğuna göre A7 kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şimdi böyle bir farklı bir dizi vermiş. Bak 3n artı 1, n artı 5 falan diye A7'yi soruyor. Şimdi ben burada n gördüğüm yere bakın. Burayı biraz görmekle alakalı. Çünkü 7'yi ya buradan elde edeceğim ya da buradan elde edeceğim. Ama ben zaten ikisine de baktığım zaman n'e 2 verdiğim zaman dikkat ederseniz kaç yapıyor? İkisinde de 7 yapıyor. Bak 3 kere 2 6, 1 daha 7.
2 artı 5 o da 7. Dolayısıyla n'e 2 vermem lazım. Bir yerde 2 verince her yerde o aynı sayıyı vermek zorundasınız. O halde her yerde n'e 2 veriyorum. Yani burası ne yapıyor biliyor musunuz? A7 eşittir 4 artı 8 2 kere 4'ten eksi 3 çarpı A7. Şurada eksi 3 A7'yi karşı tarafa artı 3 tane A7 diye gönderirsem bir tane de topladığımız zaman şununla şunu 4 tane A üzeri 7 yapar. Eşittir. Bu ikisini topladığım zaman 12. Her tarafı 4 ile sadeleştirdiğimizde de A7 ifadesini biz buradan 3 olarak buluruz ki zaten bize de A7'yi soruyor. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim arkadaşlar 11. soruya. Olduğuna göre AN artı 2 dizisi AN artı 1 dizisinin kaç katıdır? Yani mesela 10 sayısı 5'in kaç katıdır? 2. Nasıl buluyoruz? Bunu bölerek buluyoruz. Yani bize sorduğu soru aslında AN artı 2 bölü AN artı 1 nedir'i soruyor aslında. Benim bunu bulmam için de arkadaşlar n artı 2 için götürüp n yerine n artı 2, n yerine n artı 2 yazmam lazım. Aynı fonksiyonlarda yaptığımız gibi. O halde orada 3 üzeri diyorum. N artı 2 bir daha n artı 3 bölü. Şurayı da yazıyorum. N artı 2 eksi 1 daha n artı 1 faktöriyel. Bölü dediğim. Şimdi a n artı 1'i bulacağız arkadaşlar. Bunun için de n artı 1 yazarsam, yani şu gördüğünüz n artı 2'leri siliyorum şimdi. Buraya n artı 1 yazacağız arkadaşlar. N artı 1 yazdığım zaman 3 üzeri n artı 2 bölü n artı 1 eksi 1 birbirini götürür. N faktöriyel. Şimdi bölme işlemi yaparken birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Biz de aynısını yapacağız arkadaşlar. Yani şöyle 3 üzeri diyorum. N artı 3 bölü n artı 1 aynen duruyor. N artı 1 faktöriyel aynen duruyor. Diğerini ters çevirirsem n faktöriyel bölü 3 üzeri n artı 2. Burayı da sadece bir tık toparlamamız lazım. Onun için de şöyle yapalım. Bakın şurada tabanlar aynısı üstler çıkartılır. Yani şu n artı 2'yi eksi n eksi 2 diye yukarı çıkartırsam eğer, burası arkadaşlar 3 üzeri n'ler birbirini götürdü. 3'ten de 2 çıktı 1. N artı 1 faktöriyele n faktöriyele böldüğün zaman aslında n artı 1'i şöyle benzetebiliriz bak. N faktöriyel dursun. N artı 1'i n artı 1 çarpı n faktöriyel diye açtım. Şunlar birbirini götürdüğü zaman yukarıda 3. Aşağıda da n artı 1 kaldı. Ki zaten bizden de istediği buydu arkadaşlar. Yani cevabımız E seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim 12. soruya. Şimdi AN dizisinin ilk n teriminin çarpımını vermiş. Bak çarpımının formülünü vermiş bize. Tamam. A7 nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şimdi ilk n terimin çarpımı demek aslında şu demek değil midir? Yani A1 çarpı A2 çarpı A3 çarpı nokta nokta işte AN'e kadar olan sayıların çarpımı, ilk n terimin çarpımı budur. Ve bunun karşılığını da n bölü n artı 2 faktöriyel olarak bize vermiş. Şimdi mesela ben A7'yi bulmak için düşünüyorum. Şöyle yapsam olur herhalde bak. İlk A1, A2 ve A7 ilk 7 terimin çarpımını ilk 6 terimin çarpımına bölsem A1, A2, A6'ya bölsem. Bak ilk 7 terimin çarpımını ilk 6 terimin çarpımına bölsem buradan dersiniz ki hocam şunlar birbirini götürdü. En son ne kaldı sadece? A7 kaldı deriz. O halde arkadaşlar ilk 7 terimin çarpımında n yerine 7 yazarsam 7 bölü 7 artı 1 yani 9 faktöriyel bölü diyorum. İlk 6 terimin çarpımında da n yerine 6 yazarsam 6 bölü 6 artı 2 yani 8 faktöriyel. Yine aynı birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarparsak onu da şu aşağı kısma yapalım. 7 bölü 9 faktöriyel çarpı diyorum. 8 faktöriyel bölü 6. Buradan arkadaşlar şu 9 faktöriyeli 9 çarpı 8 faktöriyel diye açtım. Şu 8 faktöriyeller birbirini götürdü. Ne kaldı yukarıda? 7 bölü. Aşağıda 9 kere 6'dan 54 kaldı. 7 bölü 54'e eşittir. Bu da hangi seçenekte var? E seçeneğinde var. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim arkadaşlar 13. örneğimize. Şimdi dizisinin kaçıncı terimleri birbirine eşittir diye sormuş. Yani ben hangi terimler olduğunu bilmediğim için arkadaşlar alıyorum bu iki diziyi birbirine eşitliyorum. Yani n'inci terimleri birbirine eşit olsun. O halde bu ikisini birbirine eşitlediğim zaman hangi teriminin olduğunu buluruz. Yani ikisinin de aslında şöyle düşünebilirsiniz, yani parabol gibi düşünün. Hani bunlar parabolik denklemlerdir, n kareli ifadeler. İkisinin de aslında ortak kesişim noktası. Ortak kesişim noktasında biliyorsunuz ki denklemleri birbirine eşitleyerek buluyorduk. Yani arkadaşlar n kare artı 8n eksi 7'yi ben alıyorum. 2n kare artı 6n eksi 55'e eşitledim. Tamamdır. Şimdi buradan hemen toparlayalım. Eksi n kare diye bunu gönderdim. Eksi 8n diye bunu gönderdim. Artı 7 diye de buraya attığım zaman burası 0 eşittir. Bununla bunu çıkarttığım zaman n kare. Şu ikisini çıkarttığım zaman eksi 2n. Bununla bunu çıkarttığım zaman da eksi 48 gelmesi lazım herhalde. Eksi 55 artı 7, evet. Burası çarpanlarına ayrılır. Eksi 8'e artı 6 diye ayırabilirim. N'e n diye ayırabilirim. Çünkü çarpınca orayı toplayınca ortayı verdiğinden dolayı n değerlerinden bir tanesi burada 8'miş. Bir tanesi de arkadaşlar eksi 6'ya eşittir deriz. Tamam. Peki eksi 6 mı? N arkadaşlar biliyorsunuz ki pozitif doğal sayılardan diziler pozitif doğal sayı olması gerektiği için eksi 6 olamaz. O zaman n'i kaç almam lazım? 8. Demek ki bunların 8'in terimleri birbirine eşittir deriz. Geçelim 14. örneğimize. Şimdi Serkan kumbarasında ilk gün n günde biriktirdiği paraların toplamında kumbarasında ilk n günde biriktirdiği, yani ilk n terimin toplamını vermiş arkadaşlar. Yani ilk n gün boyunca biriktirdiği toplam para miktarı olarak tanımlanmış. Buna göre Serkan kaçıncı gün kumbarasında biriken para 26 TL artmıştır. Kaçıncı gün kumbarasında biriken para 26 TL artmıştır. Şimdi arkadaşlar İki gün arasındaki farkın, yani bu bize bir toplam ilk en gündeki toplamı sormuş ama iki gün arasındaki fark kaçıncı gün kumbarasında biriken para 26 TL artmıştır yani. Yani 26 TL olmuştur demiyor. O aradaki artışın 26 olması gerektiğini söylüyor. Onu ben bilmediğim için bakın arkadaşlar, AN terimiyle AN artı 1 terimi, yani mesela şöyle düşünün. 5. günle 6. gün arasında 26 TL artmıştır desek, mesela 5. ve 6. gün arasında hani kaçıncı gün kumbarasında biriken para 26 TL artmıştır? 6. gün değil mi? 6. gün 26 TL ya da hatta 5. günden sonraki 6. güne 6. gün olması lazım. Orayı tam şey yapmadım. Dur bakayım bir daha düşüneyim arkadaşlar. 5. günün sonunda mı olur artış yoksa 6. günde mi? Kaçıncı gün kumbarasında biriken para 26 TL artmıştır? Yani arkadaşlar şunu soruyor. 6'yı soruyor. Çünkü 6. gün kumbarasında biriken para bir önceki güne 26 TL, bir önceki güne göre 26 TL artmıştır. Hocam bunu ne yapacağız? Şunu yapıyorum arkadaşlar. AN ve AN artı 1. Hani bunu AN dedim. Buna AN artı 1. Çünkü ben o 5 6'yı kafadan yazdım. Yani n'in ne olduğunu bilmediğim için bu aradaki farkın 26 olması gerektiğini. Yani aslında şurada A6'dan A5 çıkarttığımız zaman 26 olması gerekiyor. Ben de aynısını bunun için yapacağım. AN artı 1'den AN'i çıkarttığım zaman bu aradaki farkın 26 olması gerekiyor. Şimdi AN artı 1 arkadaşlar, n yerine n artı 1 yazarsam bakın şurada, hatta şöyle yazalım. Şurada n artı 1'in karesi artı diyorum 15 çarpı n artı 1 eksi aradaki fark AN, yani n kare eksi 15n, eksiyi dağıttım. Bunun 26 TL olması gerektiğini söyledim. Bu denklemi çözelim. Şu birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi. Artı diyorum 15n artı 15 eksi n kare eksi 15n. Eşittir dediğim 26. Burayı hemen toparlayalım. N kareler birbirini götürdü. Eksi 15n artı 15n birbirini götürdü. 2n artı 1 15 kaldı sadece. Yani 2n artı 16 kaldı. Eşittir diyorum 26'dan. Gönderdim bunu. 2n eşittir. Buradan 10 gelecektir. N kaç yapacak? 5. Demek ki n değerimiz 5'miş arkadaşlar. Ama bize kumbarasında biriken para 26 TL artmıştır diyor. Kaçıncı gün? 6. gün oluyor. Yani en son artı n artı 1 demiştim. Hatta değerleri de tam doğru vermişim arkadaşlar herhalde ya. Bunun cevabını bir tane kontrol edelim de sonra videoda yanlış olsun istemiyorum arkadaşlar. Ceyhan demiş. Evet, problem yok arkadaşlar. 14. sorumuz Ceyhan olması lazım. Tamam. Ya sadece arkadaşlar şu 5. gün mü 6. gün muhabbeti var ya, orada birazcık karıştırdım. Ama herhalde şöyle olması lazım. Yani o zaten seçeneklerden de anlaşılıyor, o olması gerekiyor. Hani 5. günden sonra 6. gün. 5. gün, 6. gün 5. güne göre 26 TL daha fazla para arttırmıştır. Zaten 5. günün sonunda o işlem olmuyor. O bir öncekine gelmiş oluyor. Umarım burası da anlaşılmıştır. Son kısım haricinde bir problem yoktur umarım. Geçtim arkadaşlar son sorumuz. Bu da 15.
Aşağıda sıra sayısı arttıkça koltuk sayısı ikişer artan bir amfi görseli verilmiştir. Tamam. Şimdi bir tane var, 3 tane var. Bakın birinci sırada arkadaşlar 1, ikinci sırada 3, üçüncü sırada 5, yani 1, 3, 5 falan diye artıyor. Bu amfideki bir koltukta oturan Cem bulunduğum sayının tam ortasında oturuyorum. Ha, bulunduğu sıranın tam ortasında oturuyormuş. Tamam. Ve sol tarafımda 17 kişi vardır diye demiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Tam ortasında oturuyor. Ve diyor ki adam sol tarafımda 17 kişi var. O zaman tam ortasındaysa sağ tarafında da 17 kişi vardır. Kendisiyle beraber aslında 35. Yani o aslında oturduğu sırada 35 tane koltuk vardır. Hani burada artıyor ya 1, 3, 5, ondan sonra 7 nokta nokta nokta. Bu işte kimdi bu arkadaşımız? Cem. Cem'in oturduğu yerde de arkadaşlar 35 tane koltuk varmış. Yani 1, 3, 5, 7, 35'e kadar gidiyor. Buna göre Cem'in oturduğu koltuk kaçıncı sıradadır? Yani 35'in hangi sırada olduğunu soruyor arkadaşlar. Ya bunun için şöyle yapalım mesela. 1, 3, 5. Bu birinci sıra demek. Bu ikinci sıra demek. Bu üçüncü sıra demek. Aslında buradaki artışlarımız kaçar kaçar oluyor? İkişer ikişer oluyor. Yani ben bunun genel terimini yazın desem şöyle demeniz lazım. Hocam AN eşittir burada 2n, doğru mudur? Bakın AN eşittir 2n. Şurayı bir tane sileyim karışmasın buraya. AN eşittir 2n diye başlar. Ama 1 verince 1 olması için bak ben 1 verdiğimde 2 oluyor. 1 olması için 1 çıkartmam lazım. Hakikaten de öyle bakın. İkinci sırada 3 tane koltuk var. Ben buraya 2 verdiğim zaman 2 kere 2 4, 1 çıktığı zaman 3. Ya da mesela 3. sırada 5 tane koltuk var. Gözüküyor değil mi zaten bu? 3 verdiğiniz zaman 5 yapar. O halde ben bunun genel terimini buldum arkadaşlar. Bunun genel terimi neymiş? 2n eksi 1'e eşitmiş. Peki 35 tane koltuk olması için kaçıncı sıra? N'in kaç olması lazım? O halde buradan arkadaşlar 2n eksi 1'i 35'e eşitliyorum. Gönderdim bunu. 2n eşittir 36 yapacaktır. Dolayısıyla n eşittir 18. Demek ki 35 koltuğun bulunduğu yer 18. sıradır deriz. Yani cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Umarım burası da anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar böylelikle bu testin sonuna geldik. Evet, başka da zaten sorumuz yok. Bir sonraki testte seri bir şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.